Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii bu sektörde bizim hem sigortalı hem sigortasız çalışan arkadaşlarımız da var. Sigortalı çalışan arkadaşlarımız tabii kısa ödenek alıyorlar ama bunlar yeterli, yani rakam yeterli bir şekilde değil. Çünkü hep çoğu insan öğrenci zaten ve kiralar Ankara'da çok yüksek. Yüksek olduğu için de gelinen ödeneklerde yani insanlar kirasını mı ödesinler, yeme içmesini mi ödesinler yoksa kendi ihtiyaçlarını mı karşılasınlar? Tabii ki de bu ödenen ödenek bizi çok fazla tatmin etmiyor. Ondan sonra sigortası çalışan arkadaşlarımız da var tabii ki de. Onlar da tabii kimileri burslu oluyor, kimileri ailesinden destek alıyorlar. Bunu aldıkları için de iç geçim durumları yok. O yüzden de işte paketçilik olsun, başka şeyler olsun. Orada kendi geçimleri sağlamaya çalışıyorlar. Onun dışında da işte nasıl söyleyeyim? Yani çok zor durumda herkes. Bir an önce bitmesini bekliyoruz ama gidişat da çok iyi gözükmüyor bizim açımızdan. Şöyle söyleyebilirim. Yani eğer tam anlamıyla normalleşmeye dönerse insanlar o kadar çok bunaldılar ki hani eğlence sektöründen bahsedersek insanlar eğlenmek isteyecekler ve büyük bir patlama olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi tam anlamıyla normalleşmeye dönersek. Kafe tarzı yerlerde tabii ki de onlara hitap ettiğimiz kısım var, öğrenciler var. Ondan sonra onlar da işte ders çalışmaya istedikleri zaman kafelerde oluyorlar bunu aldıkları için çok fazla. Bu şekilde çok fazla bir patlama olacağını düşünüyorum. Ama tekrar dediğim gibi tam anlamda normalleşmeye geçersek. Onun dışında yine yarı olursa yine öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü saat kısıtlaması olduğu zaman aynı şey olmuyor yani. Aynı verimi alamıyorsun. Ya özellikle Instagram adresinden bu platformla ilgili bir sürü şey oluşturuldu. Sesimizi duyurmaya çalıştık. Ama bu sesimizin bir yere ulaştığını düşünmüyoruz. Ulaşsaydı devlet kesinlikle buna bir şey yapardı. Platformlar oluşturuldu ama çok kısa sürede verim alınamadığı için o platformlar.
Yani söylenecek çok şey var ama tabii ki de söylediklerimiz bir noktaya ulaşmadığı için yine hep aynı şeyleri tekrarlayacağız. Yani o kadar vergi veriyoruz devlete ve sadece o vergi verdiğimiz şeylerin karşılığını almaya çalışıyoruz. O da ihtiyacımız olanı, daha fazlasını isteyeceğimiz bir durum zaten yok. Yani inşallah sesimiz duyulur. Umarım her şey güzel olur diyeceğim. Ama çok fazla da ümitli değilim maalesef.